Diyetisyen Gizem Güneş, Ramazan boyunca vatandaşların su sıkıntısı çektiği için bayramda en az iki ila iki buçuk litre su tüketmeleri gerektiğini açıkladı. Güneş, Ramazan boyunca su ihtiyacınızı karşılayamadık. Dolayısıyla bayramda iki iki buçuk litre su içmeye özen gösterelim. Yine gün içerisinde fiziksel aktiviteyi arttırabiliriz. Uzun yürüyüşler yapabiliriz, ufak koşular yapabiliriz. Bu şekilde de günlük aldığımız kaloriyi ayarlayabiliriz dedi.
Herkese merhabalar. Şimdiden iyi bayramlar diliyorum hepinize. Bu bayramda nasıl beslenelim, neler yapalım biraz ondan bahsedeceğim. Aslında kısa geçmek istiyorum. Bu bayram istediğinizi yiyin diyeceğim size. Çünkü tabii herhangi bir rahatsızlığımız yoksa. Çünkü çok strese girip yemeklerle bir yarış halinde olmanızı istemiyorum. Keyifli bir bayram geçirmemizi istiyorum. Bunun dışında tabii ki ufak tefek yapmamız gereken şeyler var. Bunlar ne? Ramazan boyunca tabii su ihtiyacımız oldu, tamamen karşılayamadık. Dolayısıyla bayramda e, su ihtiyacımızın tamamını karşılamaya, günde iki buçuk üç litre suyu tüketmeye dikkat etmemiz lazım. Yine gün içerisinde fiziksel aktiviteyi biraz arttırabiliriz. E, uzun yürüyüşler yapabiliriz. E, ufak koşular yapabiliriz orta tempoda. E, bu şekilde de günlük aldığımız kalori enerji kısıtlamasını sağlayabiliriz.
Karbonhidrat seçimi önemli. Burada börek yemek istiyorum, burada tatlı yemek istiyorum gibi. Hepsini yediğimiz zaman kan şekerimizde yükselme olur. Porsiyonlara dikkat ettiğiniz sürece stresiniz bir bayram geçirmenizi diliyorum dedi.
Onun dışında tabii ki gezmeler olacak, misafirlikler olacak. Bunlarda neler yapıyoruz? Mutlaka tercihe göre gidiyoruz. İşte karbonhidrat seçimi yapmanız bu anlamda çok önemli. Ne yapabilirim? Burada börek yemek istiyorum, burada dolma yemek istiyorum, burada tatlımı yemek istiyorum gibi gidebilirsiniz. Aslında hepsini aynı anda yediğimizde çünkü ciddi bir kan şekeri yükselmesi yaşarız ve dolayısıyla o bizim için sağlıklı bir şey olmaz. Porsiyon kontrolü yaptığınız sürece olabildiğince stressiz bir bayram geçirmenizi diliyorum. Herkese iyi bayramlar.